Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle başlıyorum. Aslanlar, bakalım ne var Eylül ayında. Hayal kırıklığı var sevgide ama barış var. Barışıyorsunuz. Çok güzel bir teklif var gerçekten de. Ama hayal kırıklığı belli bir zaman olmuş bir olay veya üçüncü kişiler nedeniyle ayrılık girmiş. Ama dediğim gibi tekrar barışacaksınız. Ve sevdiğinizde barışıyorsunuz. Tekrar bir şansınız oluyor sevgide. Hıçkırık tuttu, kusura bakmayın. İdare edin diyorum. Arada kesiliyor böyle. İki vakit içerisinde Eylül'ün ikinci haftasında maddi fırsat ve maddi şans geliyor sevgili aslan kadını ve çok güzel maddi haberler var. Hayal kırıklığına uğradığınız konuda tekrar birleşmek, bir araya gelmek, beraber olmak var. Sevdiğiniz insanla maddi yükseliş, aşkı yeniden bulma, kıskançlık nedeniyle ayrıldığınız konularda da yeniden birleşme var. Tekrar konuşarak bu ilişkiyi kurtaracaksınız. Barışlar var. Belki de bir teklifle de gelebilirler. Evlilik teklifi, söz, nişan durumları olabilir sevgili aslanlar. Dediğim gibi hıçkırık tuttu. Hadi geldi. Böyle koyalım. Evet, aşk mesajıyla başlıyorum size aslanlar. Tutku geldi. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu, cinselliğin onu büyüle. Tatlı dilli ol, kırmızı giy, kırmızı ruj sür. Şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabule geç. Onu güldür, her şey yoluna girecek dedi. Burada sonraki adımlarınızı uzun vadeli bir planlayın, sabredin, daha nice güzel şeyler olacak. İyi yapılmış bir işten memnuniyet dedi. Burada da çocuklarınız veya sevdiklerinizin mali güvenliğini sağlamak için ağır adımlar atın. Akıllı yatırımlar yapmak veya emeklilik için planlama yapmak aile geleneklerini onurlandırmaktır açıkçası burada. Güneş kartı geldi. Ödüllere ve övgülere değer veren, mükemmel fikirlere sonuç veren planlar hayatın kutsanması için şükret dedi. Güzel şey olacak sevgili aslanlar. Sonbaharın beşi kariyer değişikliği için kötü zamanlama konusunda yardım için başka ve uğraşın, para sorunları ile meydan okumak. Yani maddiyatı kurtarıyorsunuz.
Kariyerde de yükselmek var ama hakkınızı da aramanız gerekiyor. Yardım almanız gerekiyor. İsrafil Angel of Song dedi. Şarkının gerçek meleği, neşe, minnet, sanatsallık var. Ve burada da Sandalfon Angel of New Life dedi. Yaşam meleği, yaşama ve yaşatmak var. Size her şeyi yaşatacak bir insan var. Dünya kartı geldi. Bir tamamlanma kartı. Lara Tarot'ta tamamlanacağınızı, biz diyeceğinizi, bereketin geldiği ve kardeşlik kartı geldi. Kardeşim dediğiniz insanla küs olduklarınızla barışabilirsiniz. Yolculuk, romantik bir yolculuk. Belki balayı seyahat olabilir, işle ilgili bir yolculuk da olabilir ama güzel maceralı bir yolculuk olacak ki böyle gözüktü. Aşk kartınızda da zaten tutku gelmişti. Mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla, sevgide kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.